Kayseri Büyükşehir Belediyesi koronavirüsün etkilerinin azaltılmasına yönelik çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. Başkan Memduh Büyükkılıç'ın talimatıyla alınan özel ruhsat sonrası KASKİ Genel Müdürlüğü laboratuvarında dezenfektan üretimine başlandı.
Başta sağlık çalışanları olmak üzere emniyet mensupları ve ilçe belediyeleri ile kamu kurum ve kuruluşlarının ihtiyaçlarını karşılamak üzere Kaymek bünyesinde maske üretimi yapan Büyükşehir Belediyesi, KASKİ Genel Müdürlüğü'nün laboratuvarında da dezenfektan üretiyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, el dezenfektanının üretildiği KASKİ Genel Müdürlüğü laboratuvarında incelemelerde bulundu. KASKİ Genel Müdürü Özgür Özdemir'den dezenfektan üretimine ilişkin bilgiler alan Başkan Memduh Büyükkılıç, şehrin yoğun bölgeleriyle hastane girişlerine konacak olan dezenfekte ünitelerini de inceledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, dezenfektan üretimi için Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan gerekli iznin alındığını söyledi.
Covid on dokuz sürecinde hem ekonomik olarak e, maliyetini düşürmek hem de katkıda bulunmak amacıyla bir çalışma yaptı arkadaşlarımız. KASKİ'miz e, şu anda e, alkol bazlı el e, dezenfektan olarak bu solüsyonu üretmiş bulunuyorlar. Hastanelerimize destek oluyoruz. Kamu alanlarında yoğun olan yerlerde e, kendi imkanlarımızla oluşturduğumuz düzenekle de e, kullanılması için her türlü fırsatı sağlıyoruz.